Merhaba, WordPress okulundan Fikret ben. Bu eğitimde size Cloudflare'ı anlatacağım. Cloudflare'i hem sitemizi hızlandırmak hem de güvenliğini artırmak için kullanıyoruz. Burada da önce internetin nasıl çalıştığını anlatacağım size. Eğer çünkü internet sitelerinin nasıl çalıştığını anlarsanız Cloudflare'in çalışma mantığını da anlarsınız. Önce yapıdan biraz bahsedeyim. Burada kullanıcımız var. Bilgisayarında bir tarayıcı açmış, bekliyor şu anda. İnternete bağlı. İnternete tabii bütün siteler de bağlı. Biz WordPress okulunun sitesi üzerinden anlatacağım örneği. Bunu siz başka siteler olduğunu da düşünebilirsiniz. WordPress okulunun bir sitesi var. O da bir sunucuda barındırılıyor. Sunucunun da burada bir IP'si var. Ben 1, 2, 3, 4 dedim. Bu da sitemiz. Şu ortadaki kısımsa DNS sunucusu. DNS'lerde bütün web sitelerinin IP kayıtları tutuluyor. Bir kullanıcı herhangi bir web sitesine gitmek istediğinde, örneğin ben burada trendyol.com'a gitmek isteyeyim. Trendyol.com yazdığında DNS'e soruyor Trendyol'un IP'si nedir diye. DNS de ona cevap veriyor. Trendyol'un IP'si budur ve cevabı aldıktan sonra da Trendyol'un sunucusuna ulaşıyor. Buradaki örneğimizde WordPress okulunun sitesine gitmek istesin. Adres çubuğuna yazacak wpokulu.co şeklinde. Enter'a bastıktan sonra eğer siteye ilk defa giriyorsa bilgisayar önce DNS sunucusundan WordPress okulunun IP'sini sorar. DNS de ona gerekli IP bilgilerini cevap atar. IP adresini işte der ki bunun IP'si 1, 2, 3, 4 olsun. Öyleymiş çünkü. Üçüncü adımda artık kullanıcının bilgisayarı internetten bu 1, 2, 3, 4 IP'sine istekte bulunur. Bana ana sayfanı gönder ya da ilgili sayfayı gönder şeklinde. Bizim sunucumuz da dördüncü adımda ona cevap gönderir. Bu da dördüncü adımda gerekli HTML, CSS ve JavaScript kodlarını ve sitede bulunan diğer görselleri gönderir. İnternet siteleri bu şekilde çalışır arkadaşlar. Cloudflare peki nerede kullanıyoruz? Cloudflare bu işin neresinde? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Cloudflare aslında bir güvenlik duvarı, yani firewall. Güvenlik duvarı dediğimizde de adı üzerinde bir duvar. O duvar bizim web sitemizin önünde olmalı. Bakın o da tam olarak şu nokta. Web sitemizin önüne biz Cloudflare'i koyuyoruz. Bu Cloudflare. Peki bunu nasıl koyuyoruz? DNS kaydımızı değiştirerek. Önceden biz DNS kaydımızda diyorduk ki benim web sitemin IP'si 1234'te şeklinde bilgi veriyorduk. Şimdi ise bunu 1234 demiyoruz. Cloudflare'in IP adresini ya da Cloudflare'in DNS serverlarını ona tanımlıyoruz. Örneğin bunun IP adresi 7, 8, 9, 10 olsun. Artık WordPress okuluna girmek isteyen kişilere 7, 8, 9, 10 IP'si gidecek.
Evet, gördüğünüz gibi Cloudflare bizim tam olarak sunucumuzun önünde duruyor. Herhangi bir kullanıcı artık istekte bulunduğu zaman bizim IP'mize değil Cloudflare'ın IP'sine gidiyor. Cloudflare'den istekte bulunuyor. Cloudflare de o isteği alıp bizim sunucumuza iletiyor. Bizim sunucumuza gerekli cevabı Cloudflare'e veriyor. Cloudflare de bizden aldığı cevabı kullanıcıya gönderiyor. Sistem bu şekilde işliyor. Peki bunun ne avantajı var? Cloudflare önde olduğu için bir saldırı olduğunda Cloudflare bunu algılayıp o saldırıları engelliyor. Bizim sunucumuza hiç ulaşmamasını sağlıyor. En büyük özelliği bu. Hızlandırma işini nasıl yapıyor? Bir kere bir kullanıcı bir ana sayfayı istedi diyelim ki. Bu bilgiler zaten Cloudflare'de var. Başka bir kullanıcı tekrar istekte bulunduğunda bizim siteye tekrar sormuyor ana sayfayla ilgili bilgileri bana gönder şeklinde. Zaten diyor o bende var. Hop hemen direkt gönderiyor bilgiyi. Böylece sitemizi de hızlandırmış oluyor. Bunun yanında ek avantajlar da sunuyor. Ücretsiz SSL gibi pek çok avantajı da var. Yahut da diyebiliyorsunuz ki bazı kurallar tanımlayıp benim siteme örneğin belli bir ülkeden girilmesin gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Yahut da benim şu anda sitem saldırı altında, her geleni belli bir pencere aç, orada bir insan mı diye kontrol et gibi çeşitli seçenekler sunuyor. Ayrıca kötü niyetli kişiler bizim sunucumuzun IP'sini öğrenemedikleri için doğrudan bizim sunucumuza da saldırıda bulunamıyorlar. Tabii ki de bu %100 güvenlik sağlamıyor. İnternette olan hiçbir şey %100 güvenli değil zaten. Ama büyük ölçüde bizim güvenliğimizi artırıyor. Cloudflare'in bir diğer özelliği de CDN olması. CDN, Content Delivery Network, yani dünyanın çeşitli yerlerinden sitenize giriş yapıldığında kullanıcıya en yakın olan POP noktasından bilgiler gönderiliyor. Bu ne demek? Örneğin bizim sunucumuz İstanbul'da olsun ve İstanbul'da olan bir kullanıcı istekte bulunsun. O zaman Cloudflare'in İstanbul'daki POP noktası, İstanbul'da bulunan sunucu merkezi ona cevap veriyor. Ama yine bizim sitemize, bizim sitemiz hala İstanbul'da, sunucumuz İstanbul'da, Almanya'dan birisi istekte bulunduğu zaman Cloudflare'in Almanya'daki sunucusu cevap veriyor. Böylece işlemler daha hızlı gerçekleşiyor ve siteler daha hızlı açılıyor globalde de. Trendyol, Shopify gibi pek çok global firma Cloudflare'i kullanıyor arkadaşlar. Cloudflare'in dezavantajlarını da söyleyelim bu videoda. Cloudflare'de bazen sorunlar olabiliyor. Her internet sitesinde olduğu gibi. Bu bizim sunucumuzda da olabilir. Cloudflare'de bir çökme yaşandığı zaman bizim sitemiz çökmese bile bizim sitemize erişim sorunları olabiliyor. Zaman zaman böyle sorunlar yaşanıyor. Cloudflare bu olaya müdahale ediyor ve sunucuları tekrar aktif hale getiriyor. Ama bunu da bilmenizde fayda var. Cloudflare'in ücretsiz sürümünü kullanarak DDoS saldırılarından kurtulabilirsiniz. Ön bellekleme yaparak sitenizin hızını artırabilirsiniz ve ayrıca ücretsiz SSL özelliği ile sitenizin güvenli açılmasını sağlayabilirsiniz. Tüm bunları WP Kulüp eğitiminde detaylı şekilde anlattım. Bu konuların tamamını ve daha fazlasını WP Kulüp'te bulabilirsiniz. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.